Bölüm ikiye yani hoş geldiniz. Arkadaşlar bu ne? Çok uzun zaman sürmüş, bilmiyorum. Ama biraz izleyelim. Oo, Yusuf direkt atlı önüne ya. Aksiyonlu biraz geçsin. Aksiyon.
Ya ben çıkmak istiyorum buradan, katil şerifi gördüm.
Şerif şu an sana yaklaşıyor.
İşte ondan şerifi gördüm ya.
<laughs> Mizat yanlarda Şerif. Şerif yan, diğer yanlarda. Gördün.
Gördüm. Nasıl vurdum?
Bizim ne biçim bir şerifimiz var.
Nasıl vurdum arkadaşlar?
Arkadaşlar alkış yaptım.
Nasıl vurdum?
Direkt alkış şöyle yapmadım.
Lan bu
Şöyle elimi alkışlattım da. Bizim ne biçim bir şerifimiz varmış ya.
nasıl Oha, dört bin iki yüz level mi?
Çok fazla.
Oğlum maç kazandığında nasıl geliş? Arkadaşlar otuz birdim değil mi? otuz ikiye oldum.
Bombalama, dondalama.
Ay bu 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 gel gel.
Ben bunu seviyorum.
Aslan. Burada iyi, iyi saklanma var.
Ben ben bunu merak ettim diye giriyorum. Yoksa girmezdim.
Arkadaşlar şerif sonra katil aldım. O, ne kadar zıpladığımı gördüm ya, ta o çatıya.
Arkadaşlar diğer diğer bölümde çocuk Şerif'le beni öldürdü.
Bence diğer bölüm hangi video çekti? O sürpriz.
Şerifim. Gerçekten şerif. Yemin ederim şerifim.
Katilden sonra tövbe de.
Tam tövbe.
Silahını göster. Arkadaşlar silahın yoksa yaşkılayım.
Bu arada
Silahını göster. Oh.
dur.
Öldük.
Çok yaklaşmak yok.
Daha neyse beni koru. Katil geldi, önüne atlayacağım. Belki sen beni öldürürsün. Vur lan bir tanesini.
Sonra ben öleyim.
Evet.
Ananı! <laughs> Silah al, silah.
Dur, katil uzaklaştı mı?
Silah al.
Katil uzaklaştı mı?
Başkası aldı. Şunu vur. Lütfen. Mirzat'ı vur. Aha.
Hocam bir saklanalım.
Oğlum, ayağıma bir vurdum. Bir vurdum.
Ablacım ne bakıyor ya? Bak, saklanacak yer mi bulamadım?
Mizat. Katil Şerif'in silahını saklıyor ve kader sizin ellerinizde.
Bana bir göstermiyor.
Şu an Mizat benim cesedimin üstünde.
Lan katil, katil korumasa görür. Sen de eziksin, nasıl ölüyorsun ya?
Senin suçun oldu. Arkadaşlar benim oyalamadım ha.
Oynamadım.
Bu kişi sil- gördü. Gördü. Nasıl? Nasıl?
Al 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 al. Abi abi. Bam. Ben vurmuştum.
Ya ne biçim bir oyuncusun?
Abicim vursana.
Üstüne saldır.
O da, o da onu öldürsün. Adam engelledi.
Bak.
Ya sen nasıl bir vurucusun?
Bak.
Ya gitsene.
Şerif bendim.
Tek vuruştan öldürmüşsün.
Yanlışlıkla öldürdüm. Bu arada arkadaşlar, yarı Yusuf'un suçu oldum çünkü bu kızlarla beni oyalar.
Aa,
Bu arada ben biliyordum bunu öldürmem gerektiğini de.
ben de anladım ya.
Yani çünkü bunu gördüm, içime bir his gel girdi.
Bizi kovalıyor ya.
Direkt direkt bara bro bara.
Uy, abi.
Ben bıktım ya. Keşke bu kazansaydı. Bu bok gibi oynuyor hem de bayağı bir eski alay. Bu kaç H P?
Kaçı?
Benden çok kafayı yiyecek. Ben olsaydım hızlı bitirirdik.
Oha üç yüz otuz. İyi.
Hadi. Hadi.
Moddan bilmiyorum. Oo. Ben bu çok uçuyor modu çok seviyorum yani.
Hardcore. Na.
Sevmiyorum.
Ne? Na.
Bu, bu moddan nefret ediyorum.
Ni. Son. Nani son iki. Nani son. Ma. Ni.
Mayo.
Maninos.
<laughs>
Maninos iki. Ben böyle okuyabildim.
Hocam şaka yapıyorum.
Çünkü orası da kırmızı ya, ben tam güzel okuyamıyorum öyle şeylerde.
Mayo değil gerçekten. Bu çocuk yazılık değil mi?
Boom.
Masum.
Yemin ederim ki Şerif.
Böyle de
Tabii de.
planı açıkla bana.
Seni bulayım da. Senden şimdiden biraz şüphelendim.
Göster, göster, öldürürüm. Öldürürüm seni. Kim arkamda lan? Ben uçtum.
La silah vurmuyor. La silah vurmuyor. La silah.
Bana, bana oldu. Vur. Oy son anda. Ne yapıyorsun? Ezik misin? Ateş et.
Silahım vurmuyor.
Hocam.
Eee.
Dur lan, hile yapmadan adam akıllı gibi oyna.
Silah vurmuyor.
Ver, ver bir bakayım.
Ya. Hocam vurmuyor. Silah bozuldu.
Vurmuyor silah.
Allah. Bağırmayın lütfen.
Yemin vurmuyor.
Hocam şu an sesini modda hile var bu. Lan adam şerifimiz katili kendisini öldür.
Hareket edemedim daha demin.
Ya oğlum bana da.
Ayaklarıma baksana şekil.
Ayakkabıları görüyorum. Kuzu. Siz ne yapıyorsunuz?
Bu arada bana ben oldu, hiç fark ettin mi? Yoksa öldürürdüm.
Tövbe koltuğuma sıç.
Bir kişi bagajda.
Abicim sen nasıl bir katil? Yemin ederim katili birinci olan çok şanslı.
Ama bana ben oldu diye birinci. Yoksa birinci olan.
Yoksa net vurmuştunuz. Oh nasıl osurdum kankam.
Ya şu bagajdaki kaldı. Ben buna çok gıcık oldum. Tipe bak bir. Bu küfür ediyordu maçta.
Sen boş ver bağırma. Adam içeride ya şimdi gelip biz.
Hadi hadi şunu bul. Ya burada değil, anlamadın mı?
Oğlum bagaj neresi?
Ben de bilmiyorum.
Neden bagaj diyorsun o zaman?
Aslında biliyorum. Biliyorum biliyorum.
Abicim sen çıksana çık çık. Çıksana çık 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 çık.
Modda iki kişi kalmış. Abi bagajda bagaj.
Abicim gördüm ben. Ya dışarıya çık. Oğlum bu adam nerede? Oh biz kazandık. Masumlar kazandı. Bir puan bile alamayacaklar. Bir. Yani sen kaybettin.
E ne yapabilirim? Bana olmasaydı görürdüm.
Bak masumlar kazandı.
Yo yüz tane aldım.
Ben bir aldım.
İlgi, ilgi, ilgi.
Ben bir aldım agalar. Gel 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 bu mod bu mod bir saklanma yeri var.
Ama hep o modda. Ben bu modu çok merak ediyorum.
Hadi gel. Oğlum kaç kere oynayacağım?
Oh hesabını hadi.
Gel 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 koş koş. Eşek.
Arkadaşlar ben katil olsam bence nasıl olurum?
Hocam ben senin çok kötüyüm sen de.
Ama iyi şeriftim ben. Ama o ban olmasaydı kesinlikle vurmuştum. Hadi oley şerifim.
Yine mi?
Yo tabii ki de masumum. İnanırsın artık.
İnanmıyorum katil. Silahını göster.
Gel göstereceğim seni, bulayım bir.
Silahını göster
Dur. Göster. Neredesin, gelip göstereyim. Katil.
Sen kim oyalıyor? Tövbe tövbe. Ben ben şeyden kaçma prosuyum.
Lan yine şu bana oldu ya.
Ne oldu? Kim ağlıyor? Hocam. Oğlum şerif lütfen.
Ban oluyor. Yine şu ban.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Şu ban olmasa göreceğim.
Ben bir yere girdim. Oha. Hocam şu an paraların içinde yüzüyorum.
Paraların içinde. Demek paraların içinde. Demek. Sence ben senin burada olduğunu. <laughs> Sen yok.
Evet.
Ay.
Nereden gördüm? İlk şeyini fırladı. Oha beş oğlum ben ne ara o kadar topladım.
Hmm, ama pi. Kazanıyor bana dedin.
<laughs> Ne dedi lan? Ne dedi? İnanamazsan kendi bir. Arkadaşlar şu paketi açtığımda kayıt açacağız. E şimdi de boş boş verin de. Ee, arkadaşlar ve en sevdiğiniz YouTuber'ı yazabilirsiniz. Ama hep Emirhan falan. Ama Emirhan sevmeyenler de var. En sevmediğiniz, en sevdiğiniz YouTuber'lara yoruma yazmayı unutmayın bence. Ne oluyor arkadaşlar?
Aksiyon bir var.
Maç izliyor. Şerif kim?
Ya.
Ne oldu, ne oldu, ne?
Benim çok banım oluyor burada artık. Arkadaşlar benim banım olup olup duruyor.
Arkadaşlar biz kazandık. Katille ve Şerif ağlasın bence. Masumlar kazandı. Ağlam. Easy game, easy game, easy game.
O az puan aldım. X B iki bin sekiz yüz aldım.
Katilsin. Ay en sevdiğim mod.
Ya bak.
Koş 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 koş.
Ben bu modu çok ben keşke şey banım olmasa ben kazanırım ki. Bir modda bazen vuruyor.
Ciddi mi diyorsun?
Bir modda bazen vuruyor. Bir modda da hiç vurmuyor.
Adam sana bir şeyler yazmış, anlamadım. Salih mi diyor, ne diyor? Lan.
Salih ver ver.
Hocam siz ne anlatıyorsunuz?
Bir şey yok. O benim ismimi nereden biliyor?
Katil misin? Bak doğruyu açıkla.
Tabii ki de masumum. Yemin ederim al.
Gerçeği göster.
Al. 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 Götümde götümde. Al bıçağım var. Al. Ne yapacaksın?
Tövbe.
Allah seni falan. Şuradaki kız.
Ciddi mi diyorsun?
Dur. Buradaki kız.
Tamam çekil. O nereye girdi?
Buraya.
Sen ne bileyim ne, çekil. Çekil. Girme bak seni öldürürüm. Çık.
Şu kenarlarda. Yuppi, gewonnen.
<laughs> Hocam çok basit mi ya?
Basitti ya. Arkadaşlar çok basitti.
Hocam kalın burada kaçıyordu bana.
Arkadaşlar kaydımızın sonuna da gerek mi? Gerek.
Neden kaç dakika?
Allah'a emanet. Parta güle güle.
Durun durun bir. Size bir şey söylemem lazım. Sizi öpüyorum. Bye bye. Kendinize iyi bakın.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Güle güle. Üçüncü partta ben tabii ki de bu mod.